Selam selam. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bilerek bu güzel YouTube sayfamdan sizlere merhaba demek istedim. Evet, zor günler aşıyoruz. Çok sıkıntılı zamanlar geçiriyoruz. Devamlı sıkışmışlık hissiyatımız var. Gün içinde uykumuz geliyor. Ama şurada bir yastık olsa da uyusak dediğimiz dakikaların içerisindeyiz. Bizim dünyamızın dışında seyrettiğimiz haberlerde kötü haberler alıyoruz ve devamlı gelecek kaygısı taşıyoruz. Ama ben size bundan bir yıl önce işte YouTube'da bu sayfamda bir sürü video verdim. Dedim ki olanlar oldukları halden sınava çekilecek ya da bir şey istiyorsanız ona gerçekten değer misiniz? O hayatınıza gelince onun varlığını, devamlılığını tezahür ettirebilecek misiniz diye sınavlarımız olacak demiştim. Zaten bizler kendi bilinçaltımızdaki bilgilere göre ne diyoruz? Burası bir okul ve sınav yerindeyiz. Kozmik şakasını yapıyoruz. Halbuki Allah bizi dünyayı okul ve sınav yerine göndermemiştir. Sadece burada olun, deneyin, deneyimleyin, öğrenin, öğretin, bilginizin zekatını verin demektedir. Ben de burada bilgimin zekatını vermeye çalışıyorum. Acizane sentezlediklerimi sizlere anlatmaya, sizin dünyanızda minnacık bir nebze de olsa ışık olmaya çalışıyorum. Acizane. Evet, bu dönemler devam edecek. Ne zamana mı kadar? Eylül ayının ilk haftasına kadar devam edecek. Ağustos'ta her şey biraz durulmuş gibi gözükecek. O sıcaktan bunaldığımız günlerde evet galiba her şey çok güzel olacak derken Kasım ayında, özellikle 11 Kasım'dan sonra değerlerimizin sınavına gireceğiz. Biz yaptık dünyayı böyle, biz sınav yeri yaptık. Hak ediyor muyum? Gerçekten bu benim olmalı deyip olduğunda da aman onu beğenmeyip gittiğimiz zamanları bilinçaltımıza biz verdik. Geçmişten bunları biz düşündük, bugünleri biz yarattık. Dün ne düşündüyseniz ve değiştirmediyseniz bugün onu yaşıyorsunuz. Bugün ne düşünüyorsanız ve değiştirmezseniz de yarın onu yaşayacaksınız. Her zaman bunu söylemiyor muyum? Evet, Yıl sonuna zorlu bir dönemle gireceğiz. 2025 bize mutlu ve güneşli açsa da kapısını, tüm sıkıntılarımız ancak ve ancak tüm sınavlarımız 2025'in Eylül ayından itibaren oh be diyeceğimiz zamanlara doğru yolculuk yapacak. Ama 2025 var ya, bizi 2027'ye hazırlayacak. Aslında bambaşka bir dünyaya, bambaşka ileri seviyedeki titreşimdeki frekanslı bir dünyaya 2027'nin Nisan ayından itibaren uyanacağız. Şebnem neler anlatıyorsanız diyorsanız, evet, İyilerin kötü olduğu, iyilerin gerçekten iyi olduklarını zannedip kötü taraflarını törpülemeye çalıştıkları, sakladıkları zamanlardan geçtik. Yani hepimiz kötü frekansı bırakacağız. Kötü tarafımızı, kötü nefsimizi bırakacağız. Biz istedik bunları. Biz bire doğru yolculuk yaparken, ışığımızı yansıtırken içimizden düşündüğümüz ya öyleyse dediğimiz korkularımızın, kaygılarımızın anlarını yarattıklarımızı yaşıyoruz. Güzel günler gelecek mi? İleri günler gelecek, üst düzeyde günler gelecek. Dik duracağımız, evet ya inanıyorum Allah'ım sana teslimim diyeceğimiz, başkalarını düşünmek zorunda kalmayacağımız, kendi varlığımızı ortaya koyup herkesin kendi özgür iradesiyle hareket edeceği zamanlar içinden geçmekteyiz. Bir iş mi yapıyorsunuz? İşinize sahip çıkmak zorunda kalacaksınız. Çünkü işinizle ilgili inişler, eğer inişleri atlatabiliyorsanız büyük çıkışlar yakalayacaksınız. İtibarınız zedelenecek. Adlarınız, soyadlarınızla ilgili oyun içinde, oyunların içine girebileceksiniz. Ve Allah'ım bunları bana nasıl reva? Evet, bunları bana nasıl yaşattın? Allah'ım niye bunları yaşıyorum dediğin soruların içinde kaybolacağın, vazgeçmek için bütün kapıların kapalı olduğu zamanlar yaşayacaksın. Vazgeçiyorum dediğinde öyle bir ışıklar yanacak ki asla kendinden vazgeçmeyeceğin de yolların açılacağı zamanların içinden geçiyoruz. Sevdiklerinle deneneceksin. O çok sevdiğin, onsuz yaşayamam dediğin herkes alanından uzaklaşacak. Çünkü sen kendin olmak zorunda kalacaksın. Eskiden diyorduk ya, uyanın uyanın, artık uyandın diyor ilahi sistem. Artık uyandın, hakkını verme zamanı. Öyle ya da böyle ortaya çıkmak zorunda kalacaksın. Evet, kendinizden şüphe edeceğiniz, gerçekten mi bunu yaptım mı acaba diyeceğiniz zamanlar içindeyiz. Bu yaz sonu rahatlama dönemine ne kadar da girsek de Eylül-Ekim ayımız daha da rahat geçse de 11 Kasım'dan itibaren Var mısın, yok musun? Gerçekten kendin olmaya var mısın, yok musun diyeceğiniz zamanlara doğru yolculuk yapıyoruz. Evet, hep birlikte Allah'ımın izni ve rızasıyla 2027'ye gülerek, eğlenerek, kolay yoldan olmayı seçtiğimiz şekilde varmak ümidiyle diyorum. Ama depremler belki bu aralar olmuyor. Fırtınalar bu ara belki kopmuyor. Yangınlar oluyor biliyorsunuz. Bu böyledir dediğimiz, bu kötüdür dediğimizin kötü olmadığını öğrendiğimiz zamanlarda şok haller geçiriyoruz. Evet, bu önümüzdeki birkaç ay şaşıracağınız olaylar olacak. Çünkü kimse kendinden vazgeçmeyecek. Kimse Allah'la birlikten, kalbinin sesini dinlemekten vazgeçmeyecek. Ne yapıyoruz? Şebnem Tacigut YouTube kanalına abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Instagram'dan da takibe geçiyoruz. Çünkü Şebnem Tacigut Allah'tan asla vazgeçmemeye söz verdi. Kendini Allah'a teslim etti. Nefesim Allah'tır. Ben Allah'ın yarattığı acizane bir kulum. Ve sizlere her zamanki gibi yine selam selam. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bilerek kalpten kalbe sevgi köprüsü kurarak bir fark edin kendinizi demek için gelmiştim bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.